Sayın yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Osman Gazi Belediye Başkanım, Sayın Yıldırım Belediye Başkan Yardımcımız, Sayın Protokol Üyeleri, basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer katılımcılarımız, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Anemon Otellerinin güzide şehrimiz Bursa Şubesi'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada sizlerle Anadolu misafirperverliğini geleceğe taşıyan senin Anemon'un, Türkiye'nin Anemon'u diyerek ülkemizin değerine sahip çıkan otel zinciri Anemon'un yirmi altıncı şubesinin açılışını gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Tarihi, doğası, kültürü, sanayisi ve lezzetleriyle Bursa demek Anadolu demek. Bizler de Anadolu'dan çıkmış bir marka olarak Bursa'ya kavuşmanın heyecanı içerisindeyiz. Bursa'ya değer katacağımız inancımızla programınızı, programımızın içeriğini arz ediyorum. Anemon Otel adına Anemon Grup İcra Kurulu Başkanımız Sayın Oğuz Akçura'nın konuşmaları, Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ın konuşmaları, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız adına Başkan Yardımcımız Sayın Fethi Yılmaz'ın konuşmaları, Bursa Valimiz adına Vali Yardımcımız Sayın Hamdi Bolat Bey'in konuşmaları, yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Sayın Bülent Arınç'ın konuşmaları, kokteyl ve ikramlarımız, kurdele kesim töreni. Konuşmalarını yapmak üzere Anemon Grup İcra Kurulu Başkanı Sayın Oğuz Akçura'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım ve siz değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Anemon Anonim Şirketi elli beş senedir kurucularımız Sayın İsmail Akçura ve Salim Yavaş'ın vizyonu ve de yönlendirmesiyle ticari hayatını sürdürmektedir. Bu süreçte yüze yakın devlet binası, okullar ve yurtlar yapılmış, devletimize hizmet verilmiştir. Anemon Otelleri olarak ise otuz dört senedir sloganımız olan Türkiye'de doğduk, Türkiye'de büyüyoruz yaklaşımı ile Türkiye'nin yüzde yüz yerli bir otel zinciri markası olarak hizmet vermekteyiz. Bu süreçte Tek bir otelden şu anda yirmi altı otel, beş bin üzeri yatak ile Diyarbakır, Manisa, İzmir otelleri, Aydın, Denizli, Ankara, Eskişehir, Karabük, Samsun, Ordu, Trabzon, İstanbul otelleri, Konya, Adana, Mersin, İskenderun, Mardin, Malatya, Bursa, Uşak illeriyle Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına tüm yedi bölgesinde değerli misafirlerimize hizmet veriyoruz. Anemon Otelleri olarak Akbaş Holding ile yaptığımız güç birliği ve sağlam ortaklık neticesi sonucu Anemon'un yayılma hızı artmış. Bu güçlü birliktelik sayesinde iki bin yirmi sekiz senesinde kendimize koyduğumuz elli otel ve de on bin yataklık hedefimize bir adım, bir adım daha yaklaştığımızın farkındayız. Bu yüzden burada bulunan herkesin huzurunda Akbaş ailesine ve de bu süreçte bize destek olan Akbaş Holding çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Onların en başından beri bize olan içten yaklaşımı olmasa bugün bu noktada olamazdık. Ülkemizin kendi otel zinciri Anemon Otelleri olarak güzel ülkemizin değerlerini bizde konaklayan bir milyona yakın misafirimize tanıtmanın sorumluluğunu da taşıyoruz. Tüm hizmetlerimiz ve de satın almalarımızda ilk olarak yerli firmalara öncelik veriyor. Restoranımızda Anadolu mutfağı yer alıyor. Konaklayan misafirlerimize ülkemizdeki müzeleri ücretsiz dolaşmaları için müze kartlar verip antik kent kazılarına sponsor oluyoruz. Ayrıca bunlara ilave İsmail Bey'in bize aşıladığı ülkemize olan borcumuzu ödemek için kazandıklarımızı bu topraklara gerek yatırım, gerek istihdam, gerekse de ihtiyacı olanlar için aşevleri, yurt binaları, turizm meslek liseleri, anne çocuk hastaneleri gibi projeleri yapıp devletimize teslim edip borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Anemon Bursa bizim için çok önemli. Bu otel Bursa'ya gelenlere en iyi hizmeti verecek, Bursa ve Bursalıları en iyi şekilde temsil edecektir. Bu vesileyle burada bulunan siz değerli misafirlere tekrar hoş geldiniz diyor. Tüm Anemon ailesi olarak saygılarımızı sunuyoruz.
Konuşmalarından ötürü İcra Kurulu Başkanımız Sayın Oğuz Akçura'ya teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ı kürsüye davetle arz ederim.
yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Yıldırım Belediye Başkan Yardımcımız, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Bursa'mızın önemli bir semtinde, termal merkezinin yerinde bir otel açılışı için bir araya geldik. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu açılışa hoş geldiniz diyorum. Tabii otel açılışı derken yeni bir otel değil, otelin sahibinin değişmesi vesilesiyle yeni bir tanıtım, yeni bir başlangıç olarak bunu görüyoruz.
Gelişen, büyüyen bir Türkiye ve tabii gelişen, büyüyen Türkiye, uluslararası yatırımların geldiği, uluslararası markaların geldiği ama bu uluslararası yatırımlarla birlikte yeni markaların, yerli milli markaların öne çıktığı, yarıştığı ve bu şekilde büyümenin gerçekleştiği bir dönemi Türkiye yaşıyoruz. İşte burası da bu şekilde bir yenilik. Anemon markası Türkiye çapında birçok yerde yatırımları, otelleri olan ve Bursa'yı bence geç kalmış ama sonunda keşfetmiş. Teşekkür ediyoruz. Bursa'mıza gelerek Bursa'mızda da yerli milli bir otel markamız oldu. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Doğru bir tercih, doğru bir yatırım ve Bursa'mız zaten tarihten beri doğasıyla, Uludağ'ıyla, termaliyle bir turizm kenti. Aynı zamanda üreten bir kent. Türkiye'nin en çok ihracat yapan ikinci şehri. Dolayısıyla burada çalışarak hep birlikte Bursa'mızın, ülkemizin kalkınmasına katkı sağlamış olacağız. Ben hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından ötürü Osman Gazi Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Az önce ismini yanlış telaffuz ettiğim için özür dileyerek konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Fethi Yıldız'ı kürsüye davetle arz ederim.
Saygıdeğer yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız ve hanımefendileri, Osman Gazi Belediye Başkanımız, Sayın Mülki İdaremiz, Sayın Vali Yardımcımız, Marmara Birlik Başkanımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben turizmle, tarımla ve sanayiyle gelişen tüm zamanların en güzel şehri Büyükşehir Belediye Başkanımız Anıl Aktaş Bey'e selam ve saygılarını getirdim. Tabii böyle bizim için bu otelin çok önemi var. Gençlik yıllarımızda önümüzden geçtiğimizde Bursa'nın ilklerinden bir tanesi. Ancak teknolojinin ve ileri seviyedeki gelişmelerin neticesinde güzel ve Bursa'ya katma değer sağlayabilecek harika bir mekan haline gelmiş. Özellikle dünyada markaların savaştığı bir dönemi yaşıyoruz. Anemon Otel'de yerli bir marka olması dolayısıyla bizim gururumuz olacak. Ben bu konuda yatırım yapanlara ve bu konuda Bursa'da ev sahibi yapacak olanlara tebrik ediyorum ve bu markanın daha da büyümesini istiyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Konuşmalarından ötürü Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımıza teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç'ı kürsüye davetle arz ederim.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Açılış törenine hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Valimize vekaleten buraya gelmiş olan değerli Vali Yardımcımız Hamdi Bolat Bey'den özür diliyorum. Konuşmak için kendilerinden de e, anons edilmişti. Kızımızın acilliği sebebiyle aculluğu diyelim. Sağ olsun konuşma hakkı bana verildi. Sayın Vali Vekilimiz de bize konuşma haklarını lütfedip verdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum bugün burada bulundukları için.
Değerli dostlar, Anemon Oteli'nin Bursa'daki açılışında hep birlikteyiz. Ben belki çoğunuz bilmiyor çünkü iki bin on bir seçimlerinde Bursa'ya geldiğim zaman Bursa'daki diğer siyasi partilerin adayları beni yabancı gözüyle karşılamışlardı. Dışarıdan gelen bir aday gözüyle bana bakmışlardı. Ben de onlara nüfus kağıdımda da göründüğü gibi Demirtaş doğumlu olduğumu ispatlamıştım. Demirtaş'ta doğmuş, iki yaşına kadar Demirtaş'ta kalmış, sonra babasının memleketi Manisa'ya gidip yerleşmiş, avukatlığıyla, siyasi hayatıyla Manisa'da temayüz etmiş bir insan olarak siyasi hayatımın son noktasında tekrar Bursa'ya gönderilmiş olmaktan mutlu olduğumu ifade etmiştim. Bunu tekrar hatırlatıyorum. Ben Bursa Demirtaş doğumluyum. Hala doğumumuzdan itibaren hayatta kalan birkaç kişi de var. Bursa'ya geldiğim zaman da mutlaka Demirtaş'a uğrarım. Dostlarımızla birlikte olurum. Sayın Mustafa Dündar Başkanımızın da Demirtaş'a kazandırdıklarının şahidiyim. Değerli dostlar, Manisa'da doğmuş bir yerli zincirden bahsediyoruz. Ramada vardır, Merit otelleri vardır, Hiltonlar vardır. Bunların hepsi yabancı menşeli zincir otellerdir. Hepsi meşhurdur şüphesiz. Ama Türkiye'de sadece bugün yirmi altıncısını açtığımız Anemon Otelleri bir yerli zincirdir. Ve bu otellerin kurucusu, yani başındaki insan, karşımızda duran Sayın İsmail Akçura'dır. Tabii yüzünde yara bere izlerini görüyorsunuz. Biz bu oteli on beş gün önce açacaktık. Ona göre programımızı yapmıştık. Fakat talihsiz bir kaza geçirdi kendileri. Hala yüzünde de bu kaza izlerini taşıyor. Ona da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İsmail Bey Manisa'nın en güzel insanlarından birisidir. Hem iyi bir iş adamıdır. Evladı konuşma yaptı biraz önce. Sayın Salim Yavaş da orada beraberlerinde. Türkiye'nin en güzide yerlerinde otellerini açtılar. Ben de bunların hemen hemen yirmi altısının herhalde yirmisini değil mi İsmail Bey, bizzat açmış bir insan olarak gurur duyuyorum. En son Mardin'deki açılışımızı yapmıştık Temmuz ayında. Şu andaki Bursa valimiz de o zaman Mardin valimizdi. Bugün Sayın Spor ve Gençlik Bakanı'na refakat ettiğinden dolayı buraya gelemediler. Bizlerle selamlarını ilettiler. Aynı zamanda Diyarbakır'ın, aynı zamanda diğer Ege'deki otellerin, Konya'nın vesairenin açılışlarını yaptık. Bir turizm otelinden bahsetmiyoruz, bir şehir otelinden bahsediyoruz. Bu konsept içerisinde temiz, nezih, konaklamanın her türlü imkanlarına sahip bir otel açıldı.
Tabii ben anemonun ne anlama geldiğini de merakımdan o zamanlar sormuştum. Manisa lalesi veya dağ lalesi dendiği zaman anemon ismiyle hatırlanıyor. Manisa'da doğmuş bir yerli zincirin anemon ismiyle marka haline gelmesi fevkalade önemlidir. Çünkü ticarette, iş hayatında marka olmak önemli. Bugün Türkiye'nin çıkarabildiği ancak beş on marka vardır. Yani bütün dünyada tanınan, bütün ülkede tanınan ve bir anket yapılsa belki isimleriyle hatırlanacak çok önemli markalardan birisi oldu. Çabaladılar, gayret ettiler ve başardılar. Sayın Oğuz Akçura, Erol Bey ve ailesinden de bahsetti. Ben de rahmetli Hacı Erol Bey'i, yani Gönlü Ferah'ın otelinin sahiplerinden Hacı abimizi rahmetle yad ediyorum. Sanıyorum iki yıl kadar önce vefat etmişti. Üç oğlu vardı. Oğullarından burada kimse var mı bilmiyorum. Gelecekler. Açılıştan sonra geleceklermiş. Keşke açılışta gelselerdi. Kendilerine selamlarımızı da buradan iletelim. Allah razı olsun. Hacı Erol abi, biz eşimle beraber çoğu zaman Gönlü Ferah'ta kalırdık. Ama daha çok da polis evinde korumalarla birlikte kaldığımızda oluyordu. Bize kahvaltılarda, yemeklerde eşlik ederlerdi. Biz her ikisini de minnetle ve şükranla yad ediyoruz. Gönlü Ferah da otantik bir oteldir. Her zaman herkesin rahatlıkla gidip gelebildiği hemen yanı başımızdaki bir otel oldu. Değerli dostlar, ben beş dönem milletvekilliği yaptım. İlk üç dönemi Manisa'dadır. İşte dört dönemi. Son dönemde artık Refah, Fazilet ve AK Parti'den sonra beşinci dönem milletvekilliğini burada noktaladım. iki bin on bir ve iki bin on beş arasında hem Başbakan Yardımcısı olarak hem Bursa Milletvekili olarak hizmet etmeye gayret ettim. Eskiden Evliya Çelebi'nin bütün ülkeleri gezip tozduğu zaman yazdığı seyahatnameleri meşhurdur. Bursa'ya geldiğimde öğrendim ki Bursa üzerine de sayfalar dolusu yazılar yazmış Evliya Çelebi merhum. İşte şöyle güzeldir, dağı vardır, termali vardır, denizi vardır, ovası vardır, her şeyi vardır. Ama sonunda bir cümleyle bitirmiş. Elhasıl Bursa sudan ibarettir demiş. Bursa'nın suları demek ki çok daha meşhurdu. Artık Uludağ'ın suları mı, merkezdeki sular mı orasını tam bilmiyorum. Bursa Allah'ın verdiği bütün nimetleri bünyesinde toplayan, hakikaten çok bereketli, çok hareketli bir şehir. Ben böyle bir yere son dönem milletvekili olmaktan çok mutlu oldum.
Çünkü Manisa'da milletvekilliği yapmak çok zordu. Ama Bursa'da herkesin yüzünün güldüğünü fark ettim. Sanayisi mükemmeldi. on üç tane organize sanayi bölgesi vardı. Biz bunlara birkaç tane de ihtisas organize sanayi bölgesi ekledik. Ticari hayat fevkalade güzeldi. Nüfusu üç milyona yaklaşmıştı. Ama bunun sadece iki milyonu merkezde bir nüfustu. Bunun getirdiği sorunlar vardı. Dikkatimi çeken bir konuda turizm konusunda bu kadar zenginliğe sahip olan Bursa acaba ne noktada diye baktım, felaket bir şey gördüm. Sadece beş yüz bin turist geliyor. Bunun üçte biri veya dörtte bir, hemen hemen yüz yirmi beş bini ülke dışından. Geri kalanları iç turizm. Yani böyle büyük bir hazinenin başında oturup fakir olmak ne kadar mümkündü onu da çözemedim. Vali Bey'le, diğer yetkililerle konuştuk. Çoğu zaman turizmcilerle toplantılar yaptık ve Bursa'yı dışarıya açmak ihtiyacını duyduk. Başbakan yardımcısı olduğum dönemde neredeyse her hafta bir ulusal, uluslararası toplantıyı Bursa'da yapmaya başladık. Bir kısmı Merinos'ta, bir kısmı otellerde, bir kısmı başka yerlerde. Böylece Bursa'yı sadece Rumeli'ye, sadece bizim eski topraklarımıza, oranın güzel insanlarına ki onların büyük bir kısmına şunda Bursa'nın en büyük zenginliğidir. Onların gelip gittiği bir güzel şehir olmanın ötesinde Avrupa'yı açmak zorundayız. Amerika'yı açmak zorundayız. Bu yüzden bazı toplantılarımızı Fransa'dan gelen, Kuzey Afrika'dan gelen, İngiltere'den gelen bir takım bilim adamlarıyla yapmaya başladık. Şimdi ne durumdayız çok fazla bilmiyorum. Ama o zaman Turizm ve Kültür Müdürü olan zatı çağırıp da bu felaketi sorduğumda bana tatminkar bir cevap verememişti. Ben de onun istifasını talep etmiştim. Bir insan çalışır ve bir noktaya gelir. Nasıl Marmara Birliği'nin başındaki Hidamet Asa Marmara Birliği bir dünya markası yaptıysa, burasında valisiyle, kurumlarıyla, belediyeleriyle bir dünya şehri yapmaya mecburuz. Bursa bu zenginliği hak ediyor. Bursa bu gayretleri hak ediyor. Yapabildiğimiz kadarıyla biz yaptık. Bizden öncekiler de çok şeyler yapmış olabilir. Sonrakiler de elbette yapmışlardır. Yapmaları gerekir. Bursa'dan bizim alacağımız yok. Bursa'ya bizim borcumuz var. Buraya hizmet eden herkes Bursa'ya borçlu olduğunu bilmesi lazım. Değerli dostlar, Anemon konaklama turizm açısından çok önemlidir. Yani konaklamaya bakarlar. Şimdi her şey bilgisayar üzerinden, internet üzerinden, bazı web siteleri üzerinden oteller, kalınacak yerler düşünülebiliyor.
Öyle arkadaşlarımız var ki İngiltere'ye gidiyorlar. Biz orada kalacağımız yeri de ayarladık. İşte bilgisayar üzerinden şunu yaptık, bunu yaptık diyorlar. Aynı şey Bursa için de, Türkiye için de mümkün. Bu konuda çağ atladığımızı düşünebiliyorum. Turizm Bakanlığı geçenlerde tebrik ettim. Çünkü iki bin yirmi üç verilerini açıkladığı toplantı Türkiye açısından çok ümitli bir nokta. Ekonomide ne kadar sıkıntılarımız varsa bu sıkıntıları turizm yoluyla aşma gayretimiz o kadar bir takdiri hak ediyor. otuz altı milyar dolardan bahsediyoruz. kırk milyona yaklaşan bir turizm potansiyelinden bahsediyoruz. Bize göre yüksek rakamlar ama sadece Roma'yı ziyaret eden bu kadar insan var. Biz daha da geliştirmeliyiz. Bugün Antalya ve Alanya ile ilgili bir mukayese yapılsa ikisinde de yüz altmış bin yatak var. Bu yatak kapasiteleri fevkalade yüksek. Ama sadece bu deniz, kum, güneş olarak görünmemeli. Her şeyin görülmesi gerekli yerlerden birisi olduğunu düşünüyorum. Kuveyt'e, Katar'a gittiğimizde oradaki devlet yetkilileriyle görüştüğümüzde hepsi iftiharla şunu söylüyordu. Bizim hem Bursa'da hem Yalova'da evlerimiz var. Hatta hatırlar mısınız bilmiyorum, AK Parti'nin iki bin on beş Ocak ayında bir il kongresi yapıyorduk. Ben de ondan bir ay kadar evvel Kuveyt'teydim zannediyorum. Evkaf Bakanı ile konuşurken benim evim var dedi. Hem de iki tane dedi. O zaman dedim işte ayın on beşinde Ocak ayında bizim bir kongremiz var. Seni de davet ediyorum. Adamcağız çıktı geldi on beş kişilik aile efradıyla. Ama bununla kalmamalıyız. Yani Batı'nın görüp de beğenmeyeceği hiçbir şey yok. Yani sadece Cumalı Kızık ve diğerleri için de konuşmuyorum. Bugün kaldığımız odada İrgandı Köprüsü'nün fotoğrafı vardı. Daha doğrusu tablosu vardı. İrgandı Köprüsü'nü ben ilk defa beni Mustafa Bey mi götürdü, Recep Altepe mi götürdü bilmiyorum. Üzerinde on yedi tane dükkan olan bir köprü. Bir tarafı da Gurabane Laklakan vardı hatırladığım kadarıyla. Sonra biz onu vakıflardan restore filan da yaptık. Bu dünyada sadece üç yerde var. Hanımı da bugün erken biterse sana göstereyim dedim ama bu saatten sonra karanlıkta gidilmez oraya. Yani İrgandı Köprüsü'nün ben bir benzerini Floransa'da görmüştüm. Fiorentina dedikleri Floransa'ya gittiğimde böyle güzelliklere sahibiz. Medreseleriyle, toplantı alanlarıyla, her türlü kültür merkezleriyle Bursa fevkalade güzel bir yer ve üstelik Kaplıca'nın bölgesi de burası. Yani Çekirge'den bahsediyoruz. İnşallah Anemon Otel diğer otellerimiz gibi. Onları da takdir ediyorum, onları da beğeniyorum. Gittiklerimiz var, gidemediklerimiz var. Hepsinin patronları da gayet güzel, düzgün insanlar. Anemon onlara bir Manisa çeşnisi katacak inşallah. Manisa'nın sadece mesiri meşhur değil, Anemon'u da meşhur.
Bununla birlikte burada büyüyeceğiz, gelişeceğiz ve inşallah sadece yirmi altı yerde değil, Türkiye'nin her tarafında Anemon kendisini gösterecek. Değerli dostlar, tabii önümüz seçimler ve değerli dostum Mustafa kardeşimiz, Dündar kardeşimiz de dördüncü dönem değil mi Mustafa Bey? Osman Gazi'de aday. Ben kendisine yürekten başarılar diliyorum. Bu akşam tertiplediği bir toplantıya da katılacağım. Mustafa Dündar Bey bizim ilk dönemimizin aynı zamanda Bursa milletvekilidir. Batı Trakyalıdır. Onun gördüğü yerleri biz de hanımla beraber gördük. Gümülçine'ye gittik, İskeçe'ye gittik, Şahin köylerine gittik. Toplantılar yaptık. Rahmetli Sadık Ahmet'in hayatında kendisiyle görüşemedik ama vefatından sonra pek çok toplantıya katıldık Işık Sadık Ahmet'le birlikte. İnşallah ben ona Bursa'mıza büyük hizmetler yaptı. Bunları ben yakinen biliyorum. Pek çoğunun açılışında, temel atmasında da bulunduk. Bundan sonra da inşallah ustalık döneminde çok büyük eserler ortaya koyacak. Büyükşehir'e aday olan yine arkadaşımız, dostumuz, değerli kardeşimize de başarılar diliyorum. Allah ona da yardım etsin. Aday olmak önemlidir. Bursa'da aday olmak önemlidir. Bu bir iddia işidir. Diğer bütün partilerden de ben de Bursa'ya hizmet edeceğim, şunları şunları yapacağım diyen herkese saygımız var. Onlar da çaba gösterecek, gayret gösterecekler. Kazanır veya kazanamazlar. Ama ben varım demeyi ben her zaman bir iddia olarak görürüm, onu saygıyla karşılarım. İnşallah sekiz yüz bini geçkin nüfusuyla bir Osman Gazi'den bahsediyoruz. sekiz yüz bin nüfus, Türkiye'de ben zannediyorum ki en az yirmi ilden daha fazla büyük bir nüfustur. Böyle bir Osman Gazi ki herhalde altı yüz bin biraz daha üstünde seçmeni vardır. Türkiye için çok önemlidir. AK Parti için çok önemlidir. Bunun kıymetini herkesin bileceğine ve takdir edeceğine inanıyorum. Allah kolaylık versin. Bir açılışta çok fazla uzun konuşmaya da gerek yok. Teşrif eden, maşallah siz de hoş geldiniz. Hasan Bey'i görmüştüm ama sizi görememiştim. Değerli gazeteci arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Lütfen hep birlikte olalım. Hayırlı olsun. Şimdi en son şey keseceğiz galiba. Büyükşehir'i temsilen gelen değerli dostumuzdaki karizma halen devam ediyor. Maşallah. Yani kıskanıyorum. Allah nazarlardan saklasın. Bu bıyık, bu kazak, bu kıyafet aynen benim bulunduğum zamanlardaki gibi. Ne mutlu sana. Biz bir ay ihtiyarladık ama sen maşallah gençliğini gösteriyorsun. Efendim hepinize saygılar sunuyorum. Kolay gelsin, hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Allah'a emanet.
Konuşmalarından ötürü yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza teşekkür ederiz.
Yanımıza abi.
Kalanları verirsiniz. Evet. Sen bir şey söyle. Ben çok konuştum orada, sen iki laf söyle artık.
Saygıdeğer misafirler,
Evet, işte işte.
saygıdeğer misafirler,
Yeter o kadar.
Anemon Bursa açılışına hoş geldiniz. Hepinize saygılar.
İş adamları bu kadar kısa konuşur. Hayırlı olsun.
Buradayız başkanım.
Hayırlı olsun. Bursa'mız için de kazançlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Buyurun. Hadi.
Buradayız.